Denizli'deki dişçiden, e, yanındaki diş teknisyeni Abdi'den askerlik sırasında bu mesleği öğreniyor. Yıl bin dokuz yüz otuz beş. Hançaların neredeyse parasızlıktan, fakirlikten, iki dönüm bamyadan ve bir dönüm tütünden önce geliri olmayan bir dönem. Ve rahmetli Dişçi Ali amca, hepinize bu mesleği öğreten Dişçi Ali amca hayatı boyunca hiçbir yere yerleşmemiş. Tamamen seyyar olarak çalışmış. bin dokuz yüz altmış iki yılında Hancalar Mezarlığı'nda, biraz sonra mezarını da göreceğiz. Mezarı da duruyor. Burada rahmetli olmuş. Ama Hancalar bu adama bence istikbalini borçludur. Bu adam sayesinde, dişçilik gibi bir meslek sayesinde bence pek çok kişi ekmek sahibi olmuştur. Bu resim bana Abdullah Yıldız tarafından, Osman Yıldız'ın oğlu Abdullah Yıldız tarafından Uşak'tan gönderildi. Tarih dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli yedi. Öndeki iki kişi Dişçi Ali ve yanındaki, bilen var mı eskilerden gözü kesen? Helvacı Osman. Osman Yıldız, Abdullah'ın babası, Uşak'a yerleşen ilk dişçilerden. Arkadaki dört kişiyi ben de çıkaramadım. Çıkaran varsa lütfen toplantıdan sonra bana bildirsin. Arkadaki dört kişi de bu resim büyük ihtimalle Hancalar İlkokulu'nun yamacında çekilmiş. Arkadaki resim çünkü ev resmi değil. Bak ya, bilmiyorum bir şey söyleyebilecek mi? Daha sonra yakından kavurgacıya göstereceğim ben o resmi. Evet, bu resmin sahibi Antalya'ya ilk yerleşen dişçilerden Bildir Halil, biliyorsunuz rahmetli oldu bin dokuz yüz yetmiş birde ve Antalya'ya ilk yerleşen dişçiler arasında Bildir Halil, Abbak Mahmut ve Sağlam Halil. Daha sonraki ise işte Veli Mert, Osman Göktuman ve Mehmet Nalbant diye geçiyor. E, hatta Tırtıracı dediler bana, soyadı Nalbant doğruysa şayet. Ve Antalya'nın ilk dişçileri bunlar. Bu resmi bin dokuz yüz yetmiş yılında ben çektim.
Ben çektim. Yıllar sonra hatıra oldu. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Halil abi bir kazada öldü. Hem de köyden Antalya'ya dönerken vefat etti bin dokuz yüz yetmiş birde. Oğlu Eşref Bildir şu anda Antalya'da oldukça kıdemli bir diş hekimi. Yanındaki Şerafet Bildirse Bildir Mustafa'nın diğer oğlu. Şu anda dişçiliği bıraktı, Kemer'de yaşıyor biliyorsunuz. Bu resim Ahmet Tatar, Koca Kelle Ahmet Çavuş tabiriyle oğlu ve torunları şu anda Denizli'de diş hekimidir. Nüket Tatar ve Ahmet Tatar. Sağdaki o, e, pardon soldaki Ahmet amca, sağdaki ise e, Ahmetli'de yerleşen yine Mustafa Abbak, e, sanıyorum altmış beşli yıllarda vefat etmişti. E, Ahmetli'nin ilk dişçileri ve birisi de Uşak'ın ilk dişçilerinden Koca Kelle Ahmet Çavuş diye bildiğimiz arkadaşımız ve hemşerimiz. Tanıyorsun. Evet, bu da benim en belki de etkili hatıralarımdan, yüreğimdeki sızılardan birisi. Benim Hancalar İlkokulu'ndan Aydın'a ortaokula kaydımın yapılmasını sağlayan iki kişiden birisi. İkisi de benim dayılarım zaten. Veli Çelik, Yantır Osman ve Yantır Veli. Veli dayım buradaydı bugün, biraz önce dönmediyse şayet. İkisi de Aydın'da, Aydın'dan önce de Muğla'da, Eskihisar'da dişçilik yapmışlar. Veli Çelik ise Bodrum'da, Bodrum'un ilk dişçilerinden. E, kendilerine yine yaşayanlara uzun ömürler diliyoruz. Bu resimde Aydın Çine'de yine de benim de içinde bulunduğum bir resmim. Çünkü annem babam en sağdaki e, görülen elinde çiçekle yavru kurt resimli kişi benim ilkokulda. En soldaki de kardeşim Rukiye. Mahalleden yine bir komşu arkadaşımız da. Babam da bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış arasında Aydın'da dişçilik yapmıştı. O yıllardan bin dokuz yüz elli dokuz yılından bir resim. Sarıkayalar, Aydın ve Söke'de Mustafa Sarıkaya abimiz halen sağ ama Halil Sarıkaya'yı da Aydın'ın, özellikle Aydın Umurlu'ya yerleşmiş. Daha sonra da e, bir trafik kazasında kaybettiğimiz dişçilerimizden rahmetle anıyoruz tekrar.
İsmini bulabildiğim, resmini bulamadığım pek çok dişçi, diş teknisyeni de isimleriyle böyle not etmeye çalıştık. Nerede yerleştiklerini bilemediklerimiz de var arada. İşte Kanmazlar İzmir'de, Acemin dayı zaten hep köydeydi biliyorsunuz. Ee, Hasan Tilkici ile Hüseyin Macunlu'nun izlerini bilemiyorum. İlk dişçilik yaptıkları yerlere göre yazmaya çalıştım ben bunu. Yaşa, yaklaşık altmışa yakın diş teknisyenimizin yerini tespit ettim. İşte ise ismen kaydetmeye çalıştık. Ama pek çoğunun da <coughs> maalesef tespiti mümkün olmayacak kadar uzak mesafelerde. Ya yine bu isimlerde hata varsa, işte Ahmet'i de Mehmet'i de unutmuşsunuz diyorsanız lütfen benim internet adresime veya yine köydeki başkana da ulaştırsanız bu isimlere ilave yapma imkanımız var bizim. Hancalar sitesinde Hançaların Dişçileri diye de bu konuşmayı yayınlayacağımızı haber vermek istiyorum. Evet. Ee, Ahmet ve Hulusi Kanmaz, Mehmet Emin Kanmaz, Hasan Tilkici İzmir'de halen, Ali Çelik, Musa Kuru, Ali dayım da aramızda Hançalar'da burada ama daha sonra Musa'ya devretti, o da Finike'de devam ediyor halen. Kayalar Dursun Bey'de ilk dişçilik yapmışlar, daha sonra Karacabey'e geçmişler. Efendim arkasından e, Ankara'dan ve Balıkesir Gönen'de Veysi abimiz halen dişçilik yapıyor bildiğim kadarıyla. İkinci sırada Anadolu'da dişçiler deyince bu Ali Şeker benim sınıf arkadaşım oğlu Ali Şeker değil. Babasının ismi de Ali Şeker'miş. Ortaklar'da dişçilik yapmış ve ortaklarda mezarı var. Mezarı da orada. Diğerleri Aydın Nazilli'de bana Mustafa Dişçioğlu dediler ama köydeki lakabı Duguk Mustafa, öyle evet. Kavurgacı Aydın Atça'da bildiğim kadarıyla, doğru mu yanlış mı? Ceritler Çankırı'da, Karagöz Fethiye Dalaman'da, Fethiye Dalaman'dan tabii Süleyman Abbak abimiz de aramızda zaten. Ondan sonraki yıllarda dişçilik yapmış. Akanlar Kızılcahamam'da, ee, Akkaş Ali abi aramızda yok galiba ama kardeşi burada. Alanya'ya yerleşmiş, daha sonra Ankara'daydı. Oğlu Ankara'da diş hekimi biliyorsunuz. Bayram Işık aramızdaki kayıplardan birisi. Biliyorsunuz genç bir yaşta, çok girişimci bir yaşta e, hayatını kaybetti. Ben oğlundan resmini istedim. E, elime geçmedi, gönderilmedi, onun için de koyamadım. Resmi olanları memnuniyetle, biliyorsunuz Edirne'den Elazığ'a kadar Hançaların ufkunun açılmasında, çok Anadolu'da bu mesleğin yayılmasında isim yapmış, iz bırakmış, hatıraları kalmış, izleri kalmış babalarımız ve dedelerimizi bugün bu eğlence